on bir milyon izlenmiş bir haftada. Oo, animasyoncum çok güçlü yahu. Fera Animation. Animasyon yap abi. Yok, biz izleyiciyiz genelde. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BenFatiK. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Friday Night Funkin' animasyon videosuyla daha birlikteyiz. Ben bu videoları ve oyunları canlı yayında izleyip oynuyorum. Şuradaki arkadaşları görüyorsunuz. Hepsinin size selam var. Aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten canlı yayınlarıma her akşam on sekiz sıfır sıfırdan iftara kadar gelebilirsiniz. YouTube hesabınızda üç saniyede hemen giriş yapıp kayıt oluyorsunuz. Şimdiden kendinize dikkat edin diyorum. Şurada da YouTube kanalıma en son abone olanları görüyorsunuz. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü yirmi beş bin olduk. Kaç olalım? Hedefi büyük koyalım. iki yüz elli bin neden olmayalım? Görüşürüz. İyi seyirler. Bay bay. Don't re-upload our... Ben tepki çekiyorum kanki. Mailleştim zaten bu adamla. On numara. Fera adam. Adam adam. Buna abone olun falan diyeceğim bu videonun sonunda. So, why are we going İngilizce altyazımız var mı? Beyler G G olduk. Niye böyle oldu? So, why are we going to clearly terrifying house? Diyor ki, neden açıkça korkunç görünen dehşet verici bu eve gidiyoruz ki? Çünkü... Çünkü bu Spooky ve senin içinde bir hazine. You have my attention. Dikkatimi çektin. But it's worth it. Ama buna değer mi? Senin için. Evet. Altın, altın mikrofon mu? Bak hayallere bak. Bak hayallere bak. Oğlum bu boyfriend var ya. Altın mikrofon da ne sarar he. Mis. Alright. Time to fr- Güzel. Hazine zamanı. Kapıyı kırmasaydınız iyiydi ama. Güzel dekor. Etrafta güzel dekor. Allah. Brawl Stars Frank değil. Frankenstein. Aklıma daha Brawl Stars geliyor hemen. Spooky'ye bak, azdı. Kardeşim azma. Oy. Bir şey söyleyeceğim. Bizim bu boyfriend kilitli mi? Bu daha önceden kilitli değildi. Daha önceden kilitli değil miydi? Lütfen merhamet et. <laughs> Kaçın lan. Tenekeler. <laughs> We are safe from whatever that guy was. Bu her neyse biz güvendeyiz. Nah güvendesin. Oh. Bir mum. Arkana bakma. Bekle. Bu kim? Neden? İroni. Bu oyunun animasyonlarında sürekli bir Brawl Stars'a benzeyen bir şeyler mi var?
Kim kurdu? Spooky. E tabi doğru lan. Bu bizde vardı. Allah'ım şunun tipi çok komik ya. <laughs> Lütfen güvende kal. Güvenli ol. Güven. Güven. Aman Allah'ım. Çok gizemli bir ortam. Yes, Spooky. Hayır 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 hayır. Kabul etmiyorum. Kab- hayır mı? Hayır. Ama Spooky House zamanı. Oh, hangi kapı? E benim nikahı, bu ne kadar çok kapı var. Ben Spooky hislerine sahibim bununla ilgili. Çok Spooky. Eyvah. Skip bomb. Oo, daha fazla Spooky olmasın lütfen. Ha? Müzik çalıyor. Bizim müzik çalıyor. İşte bu. Hadi başlayalım. Beep. Kral ya. Kral. Bak az önceki yüz ifadelerine bakın, bir de şimdiki yüz ifade. Bak elini cebine falan koymuş. Bizimki de yolunda ya, ekmeğinde. Bak. Kızı görünce nasıl değişti hemen. Ulan boyfriend. Hey! İşte bu. Çara. Bu benim ateşli kız arkadaşım. Kaç! Ne diyor? Hadi ama. Not gonna lie. Yalan söyleyerek o bana baktı mı? Ne diyor işte, yalandan öyle. Wow. That? Aa, Frankenstein. You didn't hear that, right? Bunu duymadın değil mi? Skittle. Ha, hold up. Bekle. Bekle. What? Ne oluyor lan burada? Bir şey söyleyeceğim. Bu Spooky... Bu bizim eşekler nerede diyecektim. <laughs> Aa, lütfen. Ben daha fazla bu mikrofondan istemiyorum. Bu mikrofonu istemiyorum falan dedi. Altın mikrofonun peşine düştüler ya. <laughs> Hayır. Git buradan. Pico, Allah belanı ver. Oh, işte bu. İşte bu. Pico'ya bak, hemen silah. Lan bu da dead çıktı. E bu da anne çıktı. Seni pek de eğlenceli görmedim. Lan ne gülüyorsun? Ben trip atardım ya hepsi. Böyle şakaladılar bizi. Bu kim? Fare deliğinde iki çift göz var. Kim çıkacak? Merhaba. Aynen aynen. Şimdi hepsi kaçıyor. <laughs> Oha, bura Lemon Demon'un evi miymiş? Aa! Bu bu benim canlı yayınımdan da şakamatik bir ortam ya. Nasıl bir... <laughs> Aa, altın mikrofonu bunlar altın. Ula! Oh yeah. Bu sandık. Umarım bazı spooky şeyler bunun içindedir. Oh. Merhaba çocuklar. Spooky. Bayağı iyi bu arada. Lan. Oh, bekle. <laughs> Limon demon kafası. <laughs> Tamam, çok iyi. Çok iyi. <laughs> Hiç beklediğim bir şey olmadı ya. Çok bayağı şaşırttı. Güzel animasyon. Fera Animation. On numara adam ya. Ama kafamız nasıl güzel. <laughs> Ne güzel yapmış. Evet, hiç beklediğim bir şey çıkmadı valla. Sandığın içinden mikrofon çıkacak sandım. O ahtapotun içinden şey çıktı ya, Lemon Demon. Sonra Spooky'ler çıktı. Hiç beklemiyordum. Helal olsun. Bayağı iyiydi. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Kendinize şimdi çok iyi bakın diyorum size. Videonun başında da dediğim gibi ben bu videoları canlı yayında izleyip oyunları canlı yayında oynuyorum. Siz de aşağıdaki linkten canlı yayın linkime tıklayıp üç saniyede YouTube hesabına katılabilirsin ve akşam on sekiz sıfır sıfırda bizle olabilirsin. Kendine dikkat et diyorum. Bay bay.